Evet.
Bir bayan izleyicimiz soru yöneltmiş size.
Hı.
Ee, merak ettiğim soru, kedicikler neden bu kadar bakımlı ve güzeller? Bunu merak ediyorum.
İbadettir bakımlı olmak, güzel olmak ibadettir. Mesela Peygamberimiz çok bakımlıydı. Peygamber değil mi? Halkın önüne çıkıyor. Dişleri inci gibi parlıyor. Sohbete çıkmadan önce Peygamberimiz mutlaka dişlerini misvaklıyor. Suyla dişlerini yıkıyor bak mutlaka. Ee, saçlarına kokulu güzel yağ sürüyor. Pırıl pırıl parlıyor. Ve saçlarını örüyor. İki saç ön, böyle iki belik önde, iki belik önde. Saçları örgülü. Gözleri sürmeli ve son derece bakımlı, son derece dinç, tertemiz ve banyo yapmış olarak çıkıyor. Bu nedir? Bu bir nezakettir, güzelliktir. Sevgi insanın yapacağıdır. Müslüman bir kadın da öyle bakımlı, temiz, makyaj da yapabilir. Ki Peygamberimizin kadınlara tavsiyesi odur zaten. Makyajsız asla kabul etmiyordu. Yani mutlaka gözlerine sürme sürmelerini istiyordu. Bütün, hatta çocuklar bile gözlerine sürme sürüyordu o devirde. Kadınlar da yanaklarına haluk denilen kırmızı bir boyayla boyuyorlardı yanaklarını ve dudaklarını ve parmaklarını. Yani o zaman ojesi gibi halukla. Hatta Peygamberimize elini uzatan bir kadına Peygamberimiz diyor bu kadın eli mi erkek eli mi diyor. Elini boyasın öyle gelsin diyor. Elini halukla boyuyor kadın. E, böyle olması lazım diyor. E, kadın da çok bakımlı olacak, erkek de bakımlı olacak. Evler bakımlı olacak, eşyalar bakımlı olacak, sokaklar bakımlı olacak. Her yer güzel olacak. Binaların içi, dışı, mobilyalar, sofralar güzel olacak, bahçeler güzel olacak, kadınlar güzel olacak, çocuklar güzel olacak, her şey güzel olacak. Güzellik de sevgi iç içedir.